Selamun aleyküm. Yeni güne bismillah. Arkadaşlar kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere aloe vera bitkisini tanıtmak istiyorum. Aloe vera nedir? Ne işe yarar? Aloe vera'nın e, yararları nelerdir? Faydaları. E, bildiğim kadarıyla size anlatmaya çalışacağım inşallah. Güzel faydalı bilgiler. Eminim birçoğu, birçoğunuz biliyorsunuzdur. Ee, bu aloe vera'yı tanıtmak, göstermek istedim. Küçücük bir daldı ve böyle kocaman oldu. Arkadaşlar bu arada cumanız mübarek olsun inşallah. Ee, hayırlı cumalar, bereketli cumalar olsun inşallah. Ee, evet bu bir aloe vera e, tanıtım videosu olacak. Fakat e, inşallah elimden geldikçe, elimizden geldikçe her videomuzda e, birkaç sevdiğimiz arkadaşımızın, değer verdiğimiz arkadaşımızın ismini e, paylaşmak istiyorum yani. Videonun sonunda e, isimlerinizi okuyacağım inşallah. Siz de sonuna kadar izlerseniz eğer kendi isminizi e, burada bulabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, aloe vera bir sukulent çeşididir. Böyle yaprakların kenarlarında böyle dikenler var ve e, tıp alanında çok kullanılan bir bitkidir. Kremler elde edilir bu bitkiden. Ondan sonra yüzü maskesi yapılır. El yüzü maskesi, şampuanları. Dediğim gibi tıp alanında çok kullanılan bir bitkidir aloe vera. Ee, yanıklara çok iyi gelir. Allah muhafaza inşallah. Ee, tabii ki inşallah kimsenin başına bir şey gelmez. Fakat oldu da bir yerinize sıcak bir su döküldüğü zaman bu aloe vera'nın jelini, jelini sürerseniz çok faydasını göreceksiniz. Böyle kenarlarından kopartıyoruz makasla. İçindeki jeli elimize yüzümüze sürüyoruz.
Bunu e, Balıkesir'e tatile gitmiştik geçen yazın. Ondan sonra böyle kocaman iki saksı çıktı. Ve onlarca yavrusu var. Yavrularını ayıracağım. Ayırmadan önce e, videosunu çekeyim dedim. Böyle. Her yerde yavru fışkırmış. Çok da hediye de verdik bunlardan. Bu bitki her evde bulunması gereken bir bitki olmalı bence. Her evde bulunması gerekir. Ee, o kadar e, çok faydaları var ki saymakla bitmez yani. Ben sadece birkaç tanesini söyledim. Tekrar e, etmek gerekirse yanıklara birebir e, yüz maskesi, el yüz maskesi yapabilirsiniz. E, böyle makasla kopartırsınız, yıkarsınız. E, ondan sonra içini açarsınız. İçinde bir tane böyle kaygan jeli var. Onunla yüzünüze sürersiniz ya da kaşık yardımıyla bir tane küçük tabağa koyarsınız. Bir iki damla limonla karıştırıp yüzünüze sürün. Yüzünüz yumuşacık olur böyle. Harika bir bitkidir gerçekten. Çok memnunum. Hem evlerimizi süslüyor hem de e, sağlığımıza yardımcı oluyor. Gerçekten ne kadar güzel bir nimet. Öyle değil mi? Arkadaşlar bu alovera bitkisi marketlere çok gelir, takip edin. E, alın, dikin, çoğaltın, sevdiklerinize hediye edin. E, yani tavsiye ediyorum gerçekten. Şimdi e, birkaç tane değerli takipçilerimizin isimlerini burada zikretmek istiyorum. İnşallah. Başka bir videoda da e, jelini çıkartırız. E, kullanımını gösteririz inşallah. Çok değerli takipçilerimiz, arkadaşlarımız, komşularımız, ciranlarımızın isimlerini okuyayım inşallah. E, Kadiriye teyzem. Kadiriye teyzem, evet. E, Elif'in günlüğü, İkizlerin köy hayatı. İnşallah yeni hayatlarında başarılar diliyorum. Rabbim onları kimselere muhtaç etmesin. Şef Melahat, iki oğlan annesi, kız babası, Ünaldı, Didemce Şeyler, Ayzep, Şah Eser, Güzel İnsan, Dat Dünyası, Kanal A B C Video, Her Saniye Lezzet, Usbiye Abla, Gelin Güler Kaynana Nuriye, Bizim Evin Halleri, Mina ile büyüyoruz. Bakalım inşallah Mina ile büyüyeceğiz. Evet. Başarılar diliyorum onlara da. Nurcan Çiçekleri, Menekşe'den yöresel, e, Menekşe'den yöresel yemekler. Dadaş kızı. Selam sana. E, Mavilim, canım benim. Çok seviyorum seni Mavilim. Meliha Çınar, Yaşar Abut yöresel yemekler. Çok değerli bir abimiz gerçekten. Komşuluğu çok iyi. Kelebek Çılgını, kraliçem, seviyorum seni. Değerli eşim Mustafa Monkuş Bey. Ee, Mustafa Monkuş Bey de kanal açtı. Genelde sağlıkla ilgili videolar çekmeyi düşünüyor inşallah. Ee, ona da üye olun. Ee, Kübra Özcan Demircan, Samet'le annesi, güzel insan, seviyorum seni. Baharlı Günler, Kara Gözlüm, Sonbahar Güneşi, Gökkuşağı Yemek Tarifleri, Mavi Okyanus, Bu da Video, Bilgilenelim T V, Evimin Renkleri, Anneli Kızlı Tarifler, Anadolu'da Hayat, İrem'in İğne Oyaları, çok güzel modeller, örnekler var gerçekten. Bayılıyorum. Ee, yaptığı el işleri çok güzel. Melahat'ın Mutfağından, güzel ablam. Çiçekli Evim, Ayşe'nin Müzik Dünyası, çok güzel müzikler dinletiyorsun. Cansın. Şehnaz'ın Elinden, Gurbet Kuşları, Ev Yemekleri, Şükran Bal, Bal gibi bir komşu, e, bal komşum diye hitap ediyoruz. Arzu'nun Hayal Dünyası, Şipşak Lezzetler, Fatma'nın Günleri, Tülay Cemali, Antakya Mutfağı, Burcu ablam Avustralya'ya selamlar. Pratik Lezzet Durağı, Alara'nın Günleri, Azize ile Lezzete Yolculuk, Şermin'le Pratik Dikiş, çok güzel şeyler dikiyorsun ablacığım. Sinem Çeyizlik, seviliyorsun. Uslu Yöney abi, ee, çok değerli bir abimiz. Selam ona. Ben ve Çiçeklerim, Bizim Günlerimiz, Abdülsamet Başoğlu, Mutfakta Bir İnci, Zeliş'in Patileri, güzel insan. Allahu Teala hayrını kabul etsin. İnşallah kedilerle ilgileniyorsun. Arkadaşlar Zeliş'in patilerine e, üye olalım inşallah. Destek verelim. Gelirini, YouTube'dan gelen geliri inşallah e, tamamen sokak hayvanlarına bağışlayacak. Gül İrem Yıldırım, Kıymet Şahin ablam, Mustafa Muzaç Köşesi, Safiye'nin İğne Aşkı, Prenses Buse, Tadı Damağımda, Duygulu Günlerim, Emine'nin Dünyası, Şiir Sever Seyyah, Beyaz Tabağım, Beyaz Tabağım. Ee, selam sana güzel insan. Ee, Bezere Türk, Eylül Öztürk, Mevsim Bahar Olunca. Ee, değerli arkadaşlar, bu ismini e, okuduğum arkadaşlar, komşular çok kaliteliler, mutlaka dönüş yapıyorlar. E, çok memnunum. E, tabii biz de gidiyoruz. Onlar da bizi yalnız bırakmıyorlar. Her videomuzda geliyorlar. Bunlar isimlerini okuduklarım. E, her videomuzun altında mutlaka yorumları bulunuyor. Allah hepsinden razı olsun. E, İnşallah diğer isimleri de başka bir videomuzda paylaşacağız. Böyle ara ara insan kendi ismini başka bir kanalda duyunca çok hoş oluyor gerçekten. Şahsen benim ismimi okursanız ben mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Buraya kadar sabırla dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki bizim sayfadasınız. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.